Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın en bilgili sahabilerinden birisi Abdullah İbni Mesud'dan bahsedeceğiz. Abdullah İbni Mesud, Allah ondan razı olsun, Hazreti Peygamber'in vefatından sonraki yıllarda tabi'in neslinden olan insanlara vaaz ediyor. Onları yönlendirmeye çalışıyor. Onları hayra teşvik ediyor. Ee, rahatsız ve oldukları şeylerden uzak dursunlar, mekruhlardan uzak dursunlar, münkerden kaçınsınlar diye sakındırmaya çalışıyor. Ve sadece perşembe günleri vaaz ediyormuş. Demek ki çok güzel bir üslubu varmış. Demek ki çok doyurucu içerikleri varmış. Demek ki yaklaşımı çok hoşmuş ki cemaat da bundan mutlu oluyor, bunu beğeniyormuş. Bir gün cemaatinden birisi demiş ki, ya biz senin anlatımlarını çok seviyoruz. Sen keşke bize her gün vaaz etsen deyince Abdullah İbni Mesud demiş ki ben sizi usandırmamak için her gün vaaz etmiyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da böyle yapardı demiş. Resulullah Aleyhisselam bizim dinlemeye istekli olduğumuz günleri kollardı. Bize o zamanlar anlatırdı demiş. Şimdi Abdullah İbni Mesud'un Peygamber Efendimizle ilgili aktardığı bu bilgi üzerinde bir durup düşünürsek, belki bin dört yüz küsur yıl önce de aynı sorun vardı ama özellikle bugün ne kadar büyük bir soruna dönüştüğünü, ne kadar büyüyerek karşımıza çıktığını görme imkanımız olur. Nedir bu anlatmaya çalışacağımız şey şu? Anlatmaya çalışacağımız şey şu. Hepimiz insanız. Bizim bir ruh halimiz var. Kalplerimiz her zaman çok da istekli değil. Bir nasihat dinlemeye, birinden öğüt almaya, birinden yönlendirme almaya hepimiz her zaman müsait olmayabiliyoruz. İşte bu kalbimizin müsait olmadığı zamanlarda bize yapılan öğütler çoğu zaman boşa gidiyor. Boşa gitmemesi bir yana, boşa gitmesi bir yana. Eğer halimiz gözetilmeden, yani bu dinlemeye müsait mi değil mi, isteği var mı yok mu, tahammül edecek, taşıyacak durumda mı, açık mı algıları, alıcıları açık mı diye bakılmadan ısrarla nasihat etmeye, ısrarla vaaz etmeye, ısrarla özellikle böyle hakka, hakikate, iyiye, doğruya, güzele yönelik teşvik edici veya sakındırıcı cümleler kurmaya devam edilirse, cümlelerin boşa gitmesi bir yana yavaş yavaş soğukluğa yol açar. İki şeye yol açabilir. Yani iki tür soğukluğa yol açabilir. Bir, anlatılan şeylerden soğukluğa yol açabilir. Dinleyici o konuyla ilgilenmekten bıkabilir artık. O konuyla ilgili bir şeyler duymaktan, okumaktan artık uzaklaşmaya başlayabilir. İkincisi, kendisine ısrarla bu tür konularda konuşma yapmaya çalışan kişiden uzaklaşmaya başlayabilir. Yani kaş yapacağım derken göz çıkarmak diye bir deyim var ya Türkçe'de, tam da bu gerçekleşir.
Şimdi buradan hareketle o zaman ne yapmalıyız? Hocalar, anne ve babalar, yani başta özellikle bu iki gruptan söz edeceğim. Hocalar, bu hocalar illa din hocaları olması gerekmiyor ama hadisin içeriği onunla ilgili olduğu için konu dinle ilgili. Biz de dinden bahsedeceğiz. Hocalar ve anne babalar cemaatlarını, talebelerini, çocuklarını, Türkçedeki yeni popüler ifadeyle söyleyelim, nasihat manyağı yapmaktan kaçınmalılar. Sürekli bir şeyler anlatmaya, sürekli bir takım konularda uyarılar yapmaya, sürekli onları dindarlık duygularını artıracak uyarılar, konuşmalar yapmaktan uzak durmalılar. Bunu yaparlarsa eğer, yani çocuklarının durumunu gözetmezlerse, talebelerinin durumunu gözetmezlerse ya da cemaatlerinin durumunu gözetmezlerse artık bıkkınlık vermeye başlar. Saygısından dolayı ya biz kes sesini artık dinlemek istemiyorum diyemeyebilir. Zaten diyemiyorlar. Çocuklar annelerine babalarına aman ya anne bıktım gözünü seveyim, aman ya baba Allah aşkına bıktırdın demiyorlar saygılarından dolayı ama içlerinde o bıkkınlık giderek büyüyor. Sonra anneleri babaları konuşmaya başlayınca bütün alıcılarını kapatıyorlar. Ve kapalı kulaklara, kapalı kalplere saatlerce konuşuyorsunuz. Ve sadece konuşan kişi konuştuğu için kendini tatmin ediyor. Başka bir şey yok. Ya da bir hoca dükkanına uğradığı her bir tanıdığına, karşılaştığı her bir cemaatinden bir Müslümana, birine sürekli dinle, imanla, ahiretle, ölümle, ölümden sonrasıyla ilişkili konuşmaya başlıyorsun ve sana saygısından dolayı hoca bıktık artık ya yeter Allah aşkına demiyor. Demiyor ama içindeki o karşı çıkış, o isteksizlik giderek büyüyor, kulaklarını kapatıyor ve kalbini kapatıyor. Sen sadece anlatmakla kendini tatmin ediyorsun. Kendini tatmin ediyorsun deyince burada bununla ilişkili bu şunu söylemem gerekiyor. Kötü bir cümle kuracağım ama bunu kurmam gerekiyor. Hocalar, anneler, babalar kendilerini anlatma, konuşma şehvetinden korumalılar. Şehvet kelimesini özellikle kullandım. Kendinizi tatmin ediyorsunuz, kendimizi tatmin ediyoruz. İçimizde bir konuşma coşkusu var, bir anlatma coşkusu var. Herkese bir nizam verme coşkusu var. Herkesin hareketlerini bir yola koyma coşkusu var. Ya biz neyiz? Kendimizi ne zannediyoruz? Kendimizi tatmin etmekten başka bir şey yapmıyoruz. Bu şehvetten kendini korumak gerekiyor. Resulullah Aleyhisselam'ın davranışı, sünneti bizim için en güzel ışık, en güzel rehberlik oluşturmuyor mu? Başka bir hadiste de mesela şöyle bir şey geliyor yine Peygamber Efendimiz'e ilgili olarak. Diyor ki Peygamber Efendimiz bizimle her oturduğunda bize sürekli dinden, imandan, böyle ahiretten söz etmezdi diyor.
Biz develerden bahsediyorsak o da develerden bahsederdi. Biz hurmalardan bahsediyorsak o da hurmalardan bahsederdi. Kalplerimizin uygun olduğu zamanları yakaladığında da bu fırsatı kaçırmazdı diyor. Yani insanlara uyarı yapmak için, insanlara din, iman, ahlak, ahiret anlatmak için biraz hikmet sahibi olmak gerekiyor, biraz düşünceli olmak gerekiyor, biraz psikolojiden anlamak gerekiyor. Sadece kendini tatmin etmemek gerekiyor. İşe yaraması için karşı taraftakini gözetmek gerekiyor. Onlar bundan kaçınmalılar, anlatıcılar, hocalar ve anne babalar bundan kaçınmalılar. Sürekli nasihat, sürekli nasihat insanları bıktırmamalılar. Bu birincisi. İkincisi, bir de denklemin öbür tarafı var. Kimi insanlar da kendi kendilerine zarar veriyorlar. Kendi ayaklarına kurşun sıkıyorlar. Yani mesela nasihat dinlemeyi seviyorlar. Birilerinden vaaz dinlemeyi seviyorlar. Öyle olunca da mübarek her gün birinden vaaz dinliyorlar. Bir günde bir, birkaç kişiden vaaz dinliyorlar. Şu hocadan kalkıp şu hocaya gidiyorlar. Bu hocanın bu dersini bırakıp öbür dersine katılıyorlar. Ya yavaş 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 fark etmiyor musunuz? Yani alıcılık miktarınız, alıcılık özelliğiniz azalıyor. Kendinize acıyın biraz. Kendinize merhamet edin. Bakın hocalar ve anne babalar dinleyicilerine ve çocuklarına acısınlar, merhamet etsinler ama bu tarafı da var. Kimilerinde de dinleme şehveti var. Ya dinleme şehvetinden kendinizi koruyun, zarar verir kendinizi. Sürekli nasihat içeren konuşmalar, sürekli vaaz içeren konuşmalar insanı yavaş yavaş alıcılık duygularının şeyini, dozunu düşürür. Ondan uzak durmak gerekiyor. İnsanları düzeltmek istiyorsanız bir şeyi zamana yaymak gerekiyor. Her hataya hemen müdahale edip o an düzeltmeyi bekliyorsunuz. İnsan böyle düzelmez. Bir hata sık sık tekrarlanan türden bir hata ise onu uyarmayı başka bir zamana, onun uygun olduğu bir ortama bırakabilirsiniz. Hiçbir zaman bir insanın ilk hatasını görür görmez hataya müdahale edip düzeltme imkanımız olmuyor zaten. Bunu hatırlatmak gerekiyor. Tabii bu hatırlatmaları yaptıktan sonra şunu da unutmayalım. Eğitim öğretim faaliyetleriyle vaaz ve nasihat e, faaliyetleri birbirine karıştırmayalım. Eğitim öğretim faaliyetlerinde süreklilik esastır. Doğrudur. Süreklilik esastır. Yani mesela hadis eğitimi alıyordur birisi. Haftanın her günü alır. Saatlerce alır. Konuyu teknik bir konuya dönüştürmüşsünüzdür. Ravi konusunu konuşuyorsunuz, kelimeler üzerinde durursunuz, Arapça bilgisi aktarıyorsunuzdur, rivayet tarihini inceliyorsunuzdur. Tamam, bu başka bir konudur. Tefsir tarihi, tefsir usulü, tefsir usulleri, alimler, ekoller, bu bilgi konusudur. Ama bir insana nasihat ve vaaz içeren türde konuşmalar yapacağımız zaman onda çok sıkmamak, çok üzerine gitmemek ve en önemlisi yani periyodik olması bile gerekmeyebilir.
Sadece mesele şu. Eğer sürekli berabersek, mesela çocuğumuzsa, mesela okulda talebemizse, mesela diyelim ki cemaatimizden birileri ise onun uygun olduğu hali gözetmek gerekiyor. Hikmetsiz, düşüncesiz, insafsız, merhametsiz bir nasihat faaliyeti hem dinleyiciye, hem anlatıcıya, hem de anlatılan şeye yazık olmasına sebep olur. Biz bu işi yaparken, yani nasihat işini yaparken kime yaparsak yapalım, hikmetle ve merhametle yapmaya özen gösterelim ki Allah yaptığımız faaliyetin bereketini hasıl etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.